Hepinize selamlar değerli dostlar. Şu anda neredeyiz? Toki Camisi'nin tam karşısındayız. Şöyle etrafı göstereyim sizlere. Böyle. Burada bir motor tamircisi var. Burada prefabrik bir yapı var. Karşıda konteyner dükkanlar var. Bu taraflara hiç girmedik galiba daha önce. Şimdi şurası Toki mi oluyor? Tam bilmiyorum. Hasarsız. Tadilat da görmemiş bence. Depremde herhangi bir sıkıntı yaşamamışa benziyor bu binalar. Şurada bir site var. Muhtemelen ufak bir tadilat görmüş mü? Boyası yeni gibi. Zannedersem boyası yeni. Farklı Yaşam Sitesi etap iki, etap bir, evet. Burada bir sıkıntı yok. Gayet çalışır, yaşanır durumda. Girişte de üç dört kişi oturuyordu. Şuradan şöyle bir çıkalım. Burada bir okul var. Bir takipçimizin isteği üzerine buraya geldim. Fakat buradan sonra yol yok. Yol var mı? Yok mu? Varla yok arası gibi bir şey. Yani yol denilirse var. Aşağısı beş yüz konutların olduğu şantiye alanı Toki. Evet, yukarı doğru gitmeye pek lüzum yok. Şuradan döneceğiz. Şurada tadilat yapılan yeni bir bina. İki katlı yer davalıymış. Bu arada arkadaşlar hemen aklıma gelmişken söyleyeyim, dün yeni rezerv alanı yerler açıklandı. Ufuk Petrol'ün altından itibaren mezarlığı, mezarlığın olduğu bölgeye kadar rezerv alanı oldu oralar. Bilginiz olsun. Bu site tadilat aşamasında.
Bu tarafta oturan var mı? Bu tarafta bir iki daire var sanki. Karşılarda böyle enkaz, karşılarda kaçırdık gibi. Şuradan ileriden dönelim. Bu siteler Toki'ye benziyor. Zannedersem burası Toki. Öyle tahmin ediyorum. Yanlışsam düzeltin tabi. Bilmediğim mahalleler olabiliyor. O yüzden çok da fikir veremiyorum bu konularda. Evet, buradan dönelim. Buradan sonrası kayda değer pek bir şey görmedim. Ya genel olarak bu bölge sağlam kalmış. Ama bu bölgenin ön tarafındaki binalar biraz sıkıntılı. Caddeye bakan taraftaki binalar. Bu bölgede ama genel olarak binalar hep sağlam. Sağlıklı bir şekilde duruyor. Biraz süremiz var. Şuradan bir yukarıda gidelim. Evet, yukarısı işte bahsettiğim ön cephede yıkılan binalar. Şu taraflarda var. A Plaza gözüküyor buradan. Karşıda bakın. Şurada mahkemelik mi bu bina? Barbaros sitesi. Zannediyorum mahkemelik. Çünkü kapı pencere hiçbir şey kalmamış. Yıkılmadığına göre mahkeme sürecini bekliyordur. Bakalım bir yerlerine yazmışlar mı? Bakın duvar, koca duvar nasıl yıkılmış. Barbaros sitesi, evet burası. Bakın burada da duvarlar o kadar kalın olmasına rağmen, taş duvar olmasına rağmen nasıl çökmüş. Burada güçlendirme çalışması yapılıyor şu anda Barbaros sitesinde gördüğüm kadarıyla. Kolonları güçlendiriyorlar. Yani tadilatta. Duvarları ama çok şaşırtıcı bir şekilde bu kadar taş duvar olmasına rağmen yıkılmış. Burası da bu şekilde dostlar.
Şimdilik bu kadar dostlar. İstediğiniz bölgeydi burası. Başka bir videoda görüşmek üzere. Deprem gazisi Antakya'dan, Medeniyetler şehri Hatay'dan hepinize selamlar olsun.